Hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size son günlerin çok popüler bir örgü modelini yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Milimlik tığım var arkadaşlar. 2 milim. Şöyle baby ipi, baby yün ipi. Videolarıma birer beğeni ve birer yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şöyle hemen Bismillah diyerek başlayalım. Zincir çekerek başlayacağım arkadaşlar. Ben size küçük bir parça halinde göstereceğim. Siz uygulamak istediğiniz şeye göre zincirlerinizi arttırabilirsiniz. Şimdi ben size göstermek için şöyle birkaç tane zincir çekeyim. Çok popüler bir örgü modeli, tığ işi örgü modeli arkadaşlar. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi şu kadar ben çektim. Dediğim gibi siz neye uygulayacaksanız uzunluğunu ona göre belirleyebilirsiniz. Şöyle bakın arkadaşlar, aldım başını sayarak geri dönüyorum. 1, 2, 3, dördüncü zincirime batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle üçlü trabzan yaptım. Tekrar başını aldım. Yanındaki zincirime batıyorum. Yine aynı şekilde <clears throat> tekrar şöyle aldım. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle sayalım. Baştakiyle birlikte 4-5 tane trabzanım oldu arkadaşlar. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. <clears throat> Başını alıyorum. Şöyle sayıyorum. 1, 2, 3. zincirime batıyorum. Tekrar <clears throat> üçlü trabzanımı yapıyorum. Yine başını alıp şöyle 2 tane yaptım. Üçlü trabzan. Tekrar başını alıyorum. Evet, 4 tane trabzan yaptım. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincirime tekrar batıyorum. Başını aldım. İlk sıramız bu şekilde gidiyor arkadaşlar. İlk sıramız böyle olacak. Böyle 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Arada da 2 tane zincir çekerek boşluk bırakıyoruz. Şöyle 1, 2, 3.'ye battım.
Şimdi ben burayı doldurayım arkadaşlar. Bakın şöyle burayı doldurayım. Geleyim üst modele geçelim. Hanımlar devam edelim. Bakın ben bu şekilde ilk sıramı tamamladım. Dörtlü trabzanlar yaparak. Şimdi bu aşamada mavi ipime sıra geliyor. Bağlamadan şöyle devam edeceğim. Şöyle alıyorum. Direkt şuradan başlayacağım. 4 tane zincir çekiyorum. Şu beyaz ipi sıkıştıralım. 1, 2, 3 ve 4. Şöyle zincirimi çektim arkadaşlar. Bakın. Başını alıyorum. Şuraya geliyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 2 tane zincir çekip aynı yere batıyorum. Bakın bu şekilde. Aralarda 2 tane zincir oluyor. Tekrar şuraya geliyorum, batıyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Tekrar şöyle battım. Çok popüler bir örgü. Ben de denemek istedim. Umarım beğenirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Önerilen videolarda çıkmam için beğeni gerekiyor. Destek olursanız çok sevinirim. Şöyle hemen geliyorum. Tekrar yine şuraya. İki tane. Aralarda iki tane zincir çekiyorum ve aynı yere batıyorum. Tekrar iki tane zincir çektim ve şurada en sondaki trabzanımın üzerine batıyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bunu burada bıraktım arkadaşlar. Şöyle bıraktım. Beyaz ipimle devam edeceğim. Şu fazlalık ipi şuradan keseyim. Beyaz fazlalık ip var burada. Onu keseyim bir. Evet arkadaşlar, bakın şuradan mavi ipimi bıraktım. Beyaz ipime sıra geldi. Hemen şuradan devam ediyorum. Beyaz ipimi şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. 4 tane zincir çektikten sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle üzerine Böyle kapatarak katlıyorum bakın. Şöyle. Ya da şu şekilde yapalım. Şunu şöyle kapatalım üzerine. İkiye katlıyoruz burada yani. Bakın şöyle ikiye katlayalım. Ve şu ipimi şuradan almam gerekecek. Buradan hemen yukarıya alıyorum ipimi. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Başına alıyorum. Bakın şu araya geliyorum. Hem şunun arasına hem de mavili. Bakın şu mavili ikili boşluk arasına gelip buradan ipimi çıkarıyorum. Tekrar şöyle üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Aldım başına. Devam ediyorum yapmaya. Yine aralara 4 tane trabzanlar yapıyoruz. Dördüncüydü. Tekrar 2 tane zincir çektim. Aldım başını. Bakın arkadaşlar şurada bakın. Şu ikisinin arasına batıyorum. Mavi ile beyazın arasına batarak yine trabzanımı çektim. Şöyle yapıyoruz. Tekrar 2 tane geliyorum buraya arkadaşlar. Bakın şurada yine aradan alıyorum onları. Çevirince modeli göreceksiniz zaten. Mavi ile beyazın ara boşluğundan giriyorum arkadaşlar. Aldım ve içine ikisinin de böyle hepsini birlikte alıp 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Evet. Bu şekilde yine 2 tane çekeyim. Ve geliyorum bakın kenardaki beyazı aldım. Bakın bir de burada mavi boşluk var. İkisini aldım. Üçlü trabzan yaptım.
4 tane yapıyorum. Tekrar 2 tane aldım. Geliyorum şu en kenara. En kenara mavi ile birlikte alacağım arkadaşlar. Bakın şurada mavi ile ikisini birlikte alıp şurayı şöyle yine üçlü trabzan yaparak çıkacağım. İpim yarıldı. Şöyle geliyorum hemen. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi beyaz ipimi bırakıyorum. Mavi ipe sıra geldi. Bakın arkadaşlar, oluşmaya başlayacak inşallah. Bir sıra daha geçeceğim şimdi. Hemen modeli kurana kadar zahmet çekeceksiniz. Zaten ondan sonrası geliyor. Şöyle 4 tane zincir çekiyoruz. Aldım başını. Batıyorum yine aynı yere. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Arada yine 2 tane zincir çekip aynı yere battım. Bakın şurada yine bir yuva oluşturdum. Tekrar 2 zincir. Geliyorum şimdi şuraya. Şuradaki yere yine yuvamı oluşturayım. 2 tane zincir çektim. Yine aynı yere batıyorum. Tekrar 2 zincir. Geliyorum buraya. Şuraya batıyorum. Yuvalarımızı oluşturuyoruz. Şöyle geldim. Yine 2 zincir çekerek yuvamı oluşturdum bakın. Tekrar 2 zincir geçiyorum şu kenardaki yere. Oraya da yine aynı şekilde şöyle yine 2 zincir çekerek buraya da son yuvamı oluşturmuş olacağım. Evet, bu şekilde oluşturdum. Şimdi mavi ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimle devam edeceğim. Mavi ipimi bıraktım. Bakın şöyle. Geliyorum beyaz ipimi. Beyaz ipimi aldım arkadaşlar. Bakın şurada yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekerek şurada bakın bir yuvam vardı zaten. Hemen batıyorum içerisine, trabzan yapmaya başlıyorum.
Evet bakın.
Yok, sen mi geldin?
Evet, trabzanlarımızı yapalım. Şöyle bakın. Önünden görünüyor zaten. 3 tane yaptım. Dördüncüyü de yapayım. Yapılışı zor gibi görünse de çok zevkli bence. Şöyle 2 tane yine zincir çekip geliyorum arkadaşlar. Bakın zaten görünüyor mavi ile beyaz, ikisini birlikte şöyle trabzanlar yaparak geçiyoruz. Ve model oluşuyor. Şöyle hemen ipim de bu arada bitiyor, onu da ayarlıyorum. Bu sırayı da geçeyim. Daha büyütülmüş haliyle kamera arkasında yapıp size göstereceğim. Ve modelin nasıl olduğunu anlamış olacaksınız. 4 tane yaptım. Tekrar 2 tane çekiyorum. Aldım, yine buraya batıyorum. Geldim, battım yine. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. 2 tane çektim. Yine yuvama battım. Şöyle batıyorum. Arkadaşlar şöyle bir doldurayım burayı ben. Arkadaşlar bakın sonuna kadar geldim. Şurada hemen yine alıyorum. Şu dip kısımdaki yerime batıyorum. Kenarımı bu şekilde yapıyorum. Hemen devam ediyorum mavi ipimle arkadaşlar. Mavi ipime takıyorum iğnemi. İğnemi diyorum, tığımı. Tekrar arkadaşlar şuradan 4 tane 1, 2, 3, 4 tane çekiyorum ve şöyle çeviriyorum modeli. Çevirdikten sonra yine bakın şu aralara yuvalar yapmaya devam ediyorum. 1, 2 batıyorum yine aynı yere.
Şöyle 1, 2. Şöyle batıyorum yine aynı yere. Farklı yere karşıya geçiyoruz daha doğrusu. Yine iki tane zincir. Yine dip kısmına yuvalarımı oluşturuyorum mavi ipimin. Bakın şöyle yuvalar oluşuyor zaten. 1, 2. Geliyorum hemen şuraya. Şöyle 1, 2. Tekrar 2 zincir çekip yine aynı yere batalım. 1, 2 yaptım. Bakın şuraya geldim. Üçlü trabzan. Yine aynı yere batıp üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar şöyle 1, 2 yapıyorum ve şu kenara geliyoruz arkadaşlar. Kenarda şuraya batıyorum. Bakın. Şurada bir boşluğum var. Ben buraya batıyorum. Evet, bu şekilde mavi ipimi bıraktım. Bakın mavi ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimden devam edeceğim. Şimdi şöyle beyaz ipimi aldım. Katlıyorum yukarıya. Tekrar bakın arkadaşlar. Zaten modeli kurunca hepsi gelecek. 4 tane aldım başına. Bakın hem bunun yuvasından hem de mavi ipimin yuvasından geçerek şöyle yine dörtlü trabzanlar yapmaya devam edeceğim. 3 tane yaptım. Şöyle 4 oldu. Tekrar 2 tane çekiyorum. Bakın hem bunun hem de mavinin yuvasından. Modeli kurduğunuzda zaten çorap söküğü gibi geliyor devamı. Çok kolay. Bundan ne olur? Yelek olur, süveter olur, bere olur, atkı olur. Battaniye modeli olur. Yani kullanacağınız şeye göre ayarlarsınız siz zaten. Çok güzel arkadaşlar çünkü model. Şöyle karşıya geçeyim ben.
Arkadaşlar bakın sona geldim. Şimdi şöyle yine sondaki trabzanıma batıyorum. Şöyle çıkıyorum. Bunu bırakıyorum. Döndürüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Şuradan başlıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum yine. Alıyorum başını. Arkadaşlar şurayı bir daha göstereceğim size. Şunu alıyorum. Mavi ile birlikte alttan alıyorum. Bakın mavi ile birlikte alıp şöyle yine üçlü bir şekilde çıkıyorum ve burayı bırakıyorum şu şekilde. Hemen geliyorum şuradaki modele. Yine arkadaşlar bakın şöyle 1, 2, 3, 4 dedim. Yine aynı şekilde alıyorum. Batıyorum buraya. Yine iki tane zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum ve yuvamı oluşturmuş oluyorum. Bakın mavi yuvamı oluşturmuş oluyorum. Tekrar iki tane çekip geliyorum. Başını alıp şuraya batıyorum. Burada da yuva oluşturacağız. İki tane zincir çekerek. Arkadaşlar bakın bu şekilde ilerliyor model. Az çok anlamışsınızdır. Ben biraz daha büyütülmüş halini göstereyim size. Evet hanımlar bakın model bu şekilde. Çok güzel, çok gösterişli bir model. Bence bakar mısınız dokusuna? Çok popüler bir modeldi. Ben de denemek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim size. Çok güzel duruyor. Arkası da böyle kalıyor. Önü de böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.